Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cennet, Marifetli Tığım Instagram hesabının sahibiyim. Oraya da beklerim bu arada. <laughs> Buraya da abone olursanız çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Fikirlerinizi benimle paylaşın. Sizin yazdığınız yorumlar ve çekmemi istediğiniz videolara her zaman öncelik veriyorum. Bunu da belirteyim. Bugün elyafla ilgili konuşacağız. Elyafı nasıl doldurmalıyız? Hangi elyafı almalıyız? Çünkü amigurumi ören biri için bu elyaf olayı çok önemli. Yani ortada dolaşan o kadar saçma sapan elyaf modelleri, çeşitleri var ki, model neyse çeşitleri var ki, yani iyisini bulmak bayağı bizi yoruyor açıkçası. Şöyle bakın. Elimde iki kalite elyaf var şu an. Şu en iyi kalite boncuk elyaf. Şimdi bu işe başladığım zamana gidersek şöyle söyleyeyim. Orada bir elyaf tecrübem var. Lazer elyaf diyorlar. Bilmiyorum sizin çevrede var mı yok mu? Bilenler yoruma da yazsın mutlaka. Şu an elimde hiç yok o elyaftan. Bu şekilde bakın, şöyle boncuk boncuk değil o lazer elyaf. Nasıl tarif edeyim ki? Ya bildiğin düz pamuk gibi ama böyle naylonsu tabii. Elyaf biliyorsunuz plastiklerden elde edilen bir şey. Naylonsu şekilde, bildiğin pamuk değil de pamuk pamuk gibi değil de görüntüsü pamuk gibi. Fakat naylonsu. Anlatabildim herhalde. Anlatabildiğimi düşünüyorum. Yani lazer elyafı bilenler bir yoruma yazsın, tamam mı? Bilmeyen arkadaşlar için kullandıysanız nasıldı sizin için? Sizin yorumlarınız çok önemli. Onlar da faydalansın. Şimdi şu gördüğünüz bence en kaliteli, birinci kalite boncuk elyaf. Şu gördüğünüzde şöyle göstereyim. Bakın birinci kaliteyle çok az bu karıştırıl... Ha değil. Dur. Dur hatta hayır bu o elyaf değil. Şimdi ben hemen gideyim. Karıştırılmış elyaf vardı. Hatta ben onu daha yeni aldık. Bunu bir an o sandım da o değil. Bu çok kötü bir <laughs> elyaf. Bu üçüncü kalite. <laughs> Belki en son bile olabilir. Ben hemen gideyim. O elyafı alıp geleyim. Evet, geldim. Şimdi bakın şu elyaf. Şunu biraz kaldırayım.
Bakın şu elyaf, bu birinci kalite ve bu en son kalite elyafı karıştırmışlar. Ah, ve bize birinci kalite diye sattılar. Babam almış daha doğrusu. Ben olsam bunu almazdım. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Bunu neresi kötü mesela? Şu ikisinin neyi kötü? Bakın şu içindeki şöyle koyu beyaz parçalar var ya. Ay, biraz rahatsızım ben. İki böyle hareket ettim mi? Ah, şu an nefes nefese kaldım. Şu koyu parçalar var ya, bunlardan ürünü tam diktiğimizde bakın şöyle iğneyi geçiriyorsunuz, tamam mı? Şöyle geçirdim. Bu iğne buradan rahatlıkla geçmiyor. Neden? Çünkü şu koyu parçalardan iğne çok zor geçiyor ve siz böyle ürünü dikerken kendiniz bakın, elinizdeki elyaf kaliteli mi değil mi oradan da anlayabilirsiniz. Dikerken şöyle iğnenin ucundan bakın, buradan beyaz elyaf da çıkıyorsa iğneyle birlikte o elyaf iyi değil. <coughs> Bunu anlayın. Mesela şunda bakın, bununla dikiş yaptığımızda her iğneyi ya her dikiş aşaması her iğneyi çıkardığımda mutlaka bu elyaf çıkıyor. Fakat şunu iyi kalite elyafla kötü kaliteyi karıştırmışlar. Tamam mı? Bunda mesela bu kediyi ben bununla mı diktim? Hayır, bununla dikmedim. Yine iyi kaliteyle diktim. Şey oluyor. İğneyi böyle dikerken şöyle ürüne soktuğunuzda şöyle şöyle oynatarak dikmem gerekiyor. Çünkü şu kötü kalite olan var ya, şunlara denk geldiğin bu iğnenin ucu hemen o elyafı da çıkartıyor ve bu üründe çok kötü bir görüntü oluyor. Yani müşteriye o ürünü sunmak çok fena. O yüzden şu elyafı ben kullanmıyorum. Bunu da işte iyi kaliteyle karıştırdıkları için yine iyi kötü dikebiliyoruz. Bir de az da almadık yani, bir 10 kilo falan aldık bundan. Açıkçası çok çok böyle vasat olsaydı, bunun gibi olsaydı açıkçası ben bunu iade edecektim. Fakat dikişi vesaire bu arada işte karıştırdıkları için iyiyle biraz idare ediyor yani. Çok daha üründe çok kötü durmuyor.
En azından şekil alabiliyor. Kötü elyafta öyle bir durum da var bakın. Ürünü doldurduğunuzda şöyle mesela kafasını baz alalım. Mesela bir kısmı çökük oluyor. Bu arkası şöyle çökük oluyor falan. İyi kalite elyaf ürünü şöyle şöyle oynadığınızda 1-2 çok fazla değil. Hemen ürünün şeklini alıyor. Ördüğünüz parçanın şeklini alıyor. Bu da çok önemli. Daha sonra şöyle 3 kalite elyafı da göstermiş olayım. Ayrıyeten şunu da belirteyim. Şimdi bu videonun açıklama kısmına Trendyol'dan iyi kalite, güzel kalite elyafları bulunduğu bir koleksiyon hazırladım. Koleksiyonun içeriğindeki elyaflar bu arada hep denenmiş, alınmış elyafları koyuyorum. Kendi yardımcılarımın da aldığı elyaflar var. Takipçilerimin de aldığı elyaflar var. Hani güvenle alabilirsiniz. Kötü satıcıları zaten ben ayırıyorum. Koleksiyonlarımın içerisine koymuyorum. Onu belirteyim. Bir de kötü elyafta şuna dikkat edin. Elyafı böyle elinize aldığında böyle dökülme yapıyor. Yani iki böyle oynadığınızda mutlaka mutlaka bakın buralarda var. Hatta çok yok ama bir tık var yani. Dökülme yapar elyaf. Yani bir ürünü çalışacaksınız. Kucağınız, üstünüz, başınız, her yeriniz beyaz beyaz lekeler olur. Ona dikkat edin. Daha sonra şey var mesela. Şimdi ürünü... Ah, çok yoruluyorum. Nefesim kesildi. Şimdi bakın şu olay var. Bakın ördüğümüz parçalar var ya, ip parçaları, bunları elyafın içerisine koyalım mı diye çok soru geliyor bana. Şimdi koyacaksın ama onları koymanın da bir şeyi var. Yani bir, nasıl diyeyim, bir sınırı olması gerekiyor bence. Mesela şu kadar bir elyafa gidip de sen aynı bu elyaf oranında ip koyarsan bu da o elyafın formunu bozuyor. Bence ürünün de formunu bozuyor. Ürüne koyduğunuzda elyafı, ürünün şekil alması zorlaşır falan. Hani direkt ip yumağı gibi bir şey koymuş olursunuz. O yüzden çok az, yani bu kadar mesela. Anladınız mı? Çok çok az koymanız gerekiyor. Benim tavsiyem size. Çünkü her şeyin bir şeyi var yani. Abartmaya gerek yok. Ah, konuşamadım. Şimdi gelelim. Şu kedimi koydum. En son bunu <laughs> ördüğüm için. Ondan sonra şöyle kadife bir iple örülmüş civciv var. Bir de şurada size şimdi bu dinozorun ayak kısımlarına takılmayın. Biz bu ayakları yanlış dikmişiz. Ve hala ben onu söküp düzenlemem lazım. Düzenleyemedim. Şimdi bakın. Burada yanlış doldurulan bir elyaf göstereceğim size.
Şöyle yaklaştırayım. Bakın. İpimiz zaten koyu bir renk. Tamam mı? Koyu renk olduğu için elyaf da beyaz olunca daha da net belli oluyor. Bakın burada deliklerden görünüyor. Şimdi bu deliklerden görünebilir. Sorun yok. Fakat onun da bir şeyi var. Yani onun da bir sınırı var. Mesela benim anahtarlık model anahtarlıklarımda görünür. Bazılarında görünür. Yani büyük olan oyuncaklarımda da görünür elyaf. Ama her yerinde komple değil. Belli kısımlarında. Ama o da çok rahatsız edici bir şekilde değil. Onu söyleyeyim. Mesela bunu biz ayırdık köşeye. Bunu müşterilerimize göndermedik. Gönderemeyiz zaten. Şöyle göstereyim. Ya bu şekilde elyaf doldurma olmaz. Onu söyleyeyim. Şöyle tekrar koyu renklerde ördüğünüzde o yüzden çok daha dikkatli olmalısınız bence. Mesela bakın şu yeşilde hiç belli olmuyor. Bir de şey oluyor. Mesela iplerin aynı marka olsun, tamam mı? Beyazları genellikle beyaz renkleri kalın oluyor dokusu. Çünkü o işlenmemiş olduğu için. Renkli olanları da özellikle yeşil ve gri, bu Peria ve Lady Yarn'da biz onlarda gördük. Bir de maviydi sanırım. Mavide de gördük. İnce. İp ince. Mesela beyaz örüyoruz ya, şu kısımlarında bir şey yok ama burada bu dediğim renklerden ördüğümüzde bir tık daha gevşek örüyoruz ki şey olsun. Elyafı çok belli olmasın ve diğer beyazla beyaz olan bölümlere uysun. Yoksa gevşek örmezsek şey oluyor. Yani mesela beyaz yerlerde elyaf hiç görünmüyor ama bu yeşil yerinde mesela sık ince örürsek illa elyaf görülüyor. Çünkü ipin dokusu inceldiği için. Bu şekilde. Daha sonra elyafı doldurma oranı. Bak, elyafı doldurma oranı şöyle. Aynı bu dediğim gibi, yani dış taraftan çok görünmeyecek şekilde ama şöyle şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar var. Tamamen bu konuyu o kadar çok kafasına takıyor ki, gerçekten o kadar çok takıyor. Yani mesela ürününün satılmamasını elyafını iyi doldurmadığına bağlıyor.
Ürününün yine satılmamasının, elyafının iyi kalite olmadığına, ipinin iyi kalite olmadığına falan böyle bağlıyor ve taş gibi örüyor. Yani arkadaşlar bir ara ben numune istedim bu yardımcı bulmak için. İnanın var ya, o ellerinize yazık. Gerçekten. Hani bilmiyorum yani, ben gevşek ören biriyim. Çok sık öremem. Ama benim kollarım bile dayanmıyor. Yani taş gibi örmüşler. Taş gibi, çok fena ve bilemiyorum yani o ördüğünüz üründe nasıl dikiş yaptınız? Anladın mı? Hani elyaf görünmesin diye kendinize de işkence yapmayın. Elyaf ya bu sonuçta makine işi değil. Mutlaka bir yerinde görünüyor. Ama müşteriyi rahatsız edici şekilde olmasın. Ve ürününüz çok gevşek olmasın. Mesela şu benim anahtar... Ne bunun adı? Civciv. Bu civciv net yani bir yıl oldu bakın. Net bir yıl oldu. Hiçbir yerinde deforme falan hiçbir şey yok. Ve elyaf da görüyor musunuz? Şöyle dikiş kısmını da göstereyim. Asla hiçbir noktasında bir şey olmaz. Çünkü yani orta seviye ördüm ve taş gibi olmasına da gerek yok. Bunu da takıntı haline getirmedim. Onu söyleyeyim. Mesela örgüde şuna da dikkat edin. Her parçasında elyaf koymak zorunda değilsiniz. Buna da dikkat edin. Çünkü bunu siz takmıyor olabilirsiniz ama inanın var ya, Instagram'da o kadar fazla arkadaşla tanışıyorum ki illa mesela her parçasında elyaf olmak zorundaymış gibi bir hisse kapılıyor. Asla öyle bir şey yok. Bunlar tasarım ürünü. Yani mesela şu bakın, şu kollarında elyaf, bu kanatlarında elyaf yok. Koymak zorunda değilsiniz. Öyle bir mecburiyetiniz yok yani bunda. Mesela bacağının bakın şurasını koymak istemedim. Hayır, koymak zorunda değilim yani gibi. Onu söyleyeyim. Daha sonra bakın kameradan bu nasıl, ne kadar size bunu anlatabilirim bilemiyorum ama şöyle göstereyim. Bakın çok hafif sıkıyorum elimi. Çok hafif böyle çukurlaşabilir. İlla bu da taş gibi olacak diye bir durum yok. Onu da söyleyeyim. Formunda şöyle bir algı var. Ben bunu taş gibi doldurayım ki o esneme oranı da geldiğinde ürün esneme. Zaten bakın siz bunu adam akıllı formunda, adam akıllı oranlarda, yani taş gibiden bahsetmiyorum. Şöyle bakın, elimi görüyorsunuz. Gayet bu yumuşak ama formunda hiçbir şekilde bozulma olmaz. Bunun formu nasıl bozulur? Örersiniz. Tamam, orta seviye taş gibi olarak nasıl isterseniz doldurursunuz ama verirsiniz çocuğun eline. Bunu oynar, oradan oraya, oradan oraya atar veya siz mesela bunu ikide bir de yerini değiştirir durursunuz. Ne bileyim odada Saklıyorsunuz sözde ama bir alırsınız o raftan o rafa, o kutudan bu kutuya, illaki deforme olur. O yüzden benim size önerim, eğer satacak olduğunuz ürün belliyse, mesela onu çocuğunuza örmediyseniz, birine hediye örmediyseniz falan fistan neyse, onu bir kutuya koyun veya çocukların ulaşamayacağı veya mesela evinize misafir gelir. Misafirin büyüğü küçüğü fark etmez. İlla onu merak eder, dokunur, şey yapar. Deforme olur. O yüzden kimsenin görmeyeceği, sadece sizin görebileceğiniz, ulaşabileceğiniz bir yere kaldırın, köşeye koyun. Ürün çekimi falan yapacaksanız çıkaracaksınız tabii ki mutlaka. Fakat boş yere ürünü çok dokunmayın. Yani benim size tavsiyem, ben kendim bile dokunmuyorum. Dursun kenarda. Satılacak olan ürünü çok şey yapmayın. Yani deforme o şekilde olur. Sizin sık doldurmanızda, gevşek doldurmanızda tabii ki etkisi var. Fakat %100 bir etkisi yok, onu söyleyeyim bence. Bunlar tamamen benim fikrim. Sizin de fikirlerinizi ben de çok merak ediyorum. Yorumda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum bu arada. Şimdi şunu göstereceğim. Bakın bunda da çok hafif. Bu da taş gibi değil. Ama benim bu ürünümün ben eminim bozulmaz yani. Elimdeki, hatta size şöyle göstereyim. Bir saniye. <coughs> Bakın şu ürün net bir 2 yıllık var arkadaşlar. Yani 3. yılına doğru gidiyor da olabilir. Asla hiçbir yerinde deforme falan yok. Bakın bu da orta seviyede bir doluluk. Hiçbir yerinde deforme olmaz. Çünkü ilk günkü gibi duruyor açıkçası, onu söyleyeyim. Çünkü oradan oraya, oradan oraya savurmuyoruz. Zaten bu satılacak bir ürün olduğu için özenle kenarda kutusunda bekliyor. O şekilde sadece fotoğraf çekimi yaparsam o zaman ortaya çıkarıyorum. Yani benim elyafla ilgili söyleyeceğim bunlar. Dediğim gibi sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Belki benim de yanlış bildiğim şeyler vardır. Yorumda açıklama, aman yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. İnşallah yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.